Aracımız iki bin beş model Hyundai Accent bir nokta beş motor dizel. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç iki yüz üç bin dört yüz kilometrede. Müşterimizin başlıca istek ve şikayetleri siyah duman var demiş. Motor ışığı yanıyor. yüz kilometre hızla giderken devir iki bin beş yüze çıkıyor. Motorda yağ kaçakları mevcut. Dönüşlerde sol akstan ses geliyor. Antifriz kontrol edilsin. Yüksek viteslerde rampada çekişten düşüyor. Masrafı tamirden önce de bildirin demiş. Yani fiyat bilgisi istemiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuza başlıyoruz. Aracımızın işlemlerine başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına aldık. Koruma muhafazamız takıldı. Şimdi hazırız. Ustamız aracı inceliyor. Külbütör kapağının orada yağ kaçağı mevcut. Yağ sızıyor. Bir daha göstersin usta elinle. Tam şu bölgede yağ kaçağı mevcut. Zaten müşterimizin şikayetlerinden biri de yağ kaçağıydı. Onu kontrol ediyoruz. Accent aracımızı kaldırdık. Şimdi alt taraftan takım kontrolü yapıyoruz. Lastiklere, tekerlere de bakıyoruz. Salıncak, aks. Genel bir kontrolü gerçekleştiriyoruz. Var mı usta şu anda bir şey? Sol tarafa bakıyor ustamız. Salıncağı inceliyor. Solda bir şey yok. Ustamız şimdi sağ tarafı kontrol ediyor. Tekerleği çeviriyoruz. Muhammed Usta ve Halit Usta işlemleri gerçekleştirecek. Biri sola bakıyor, diğeri sağa bakıyor. Z-rotlarda problem var değil mi usta? Z-rotların ikisi de değişecek bu arada. Solda körükte sıkıntı vardı. Sol iç körüğü direksiyon kutusunun. Z-rot biliyorsun bir solda bir sağda var. İkisi de değişecek. Yağ kaçakları çok var. Gördüğünüz gibi. Şanzımana da sıçramış. Karterde de çok var. Ha, direksiyon kutusunda bile var yani. Ustamız sağ aksı kontrol etti. Bozuk olduğunu söyledi. Değişecek. Müşterimize de soracağız tabii. Zaten orada dönüşlerde ses vardı değil mi? Müşterimiz de yazmış onu. Sağ aks değişmesi gerekiyor. Sol aksta bir sıkıntı var mı körük dışında? Ha, aksta bir sıkıntı yok değil mi? Körük değişecek, tamam. Sol aksta körüğü değiştireceğiz.
Şimdi yağ kaçaklarının bir diğeri de külbütör kapağını zaten söyledik. Hemen şarj dinamosunda'sında yağlama rekoru var şurada. Çıkınca göstereceğiz. Rekordan kaçırıyor. Ondan sonra V kayışının oturduğu krank kasnağı, kasnağın yuvaları, kayışın oturduğu yuvaların içinde eskiden kayış koparmış araba. Yeni kayış takılırken kasnak temizlenmemiş. Yuvalarda da eski kayış parçaları var. Bu da kayış tam oturmuyor. Yakın zamanda kayışı attıracak. Ondan sonra sağa sola problem verecek. Zaten trigerin üst kapağı yok. Üst kapak da olmadığı için kayışı kopardığında tık buraya alır. Bu kapağın temin edilmesi lazım da çok da zor yani. Boruyu göstereceğiz. Müşterimizden de onay geldi. Ortalama fiyatı da söyledik. Kendisi okey verdi. Şimdi işlemlere başlıyoruz.
Ustamız enjektörleri işaretledi. Birazdan enjektörleri sökeceğiz. Bu arada müşterimiz sökülen enjektörleri kendisi pompacıya götürecek. Onda not diye düşelim. Şimdi Accent aracımızı kaldırıyoruz. Alt taraftan devam edeceğiz işlemlere. Bu arada diğer Accent aracımız var. Şanzımanı indirmiştik. Volan ve baskı balatası değişmişti. Amortisörleri de değişecekti. Yeni amortisörler de takıldı. Sağ tekerleği söküyoruz. Sağ tekerlek çıktı. Rot başının somunu da çıkacak. Sağ aks somunu da çıktı. Taşıyıcı ile amortisörü ayıracağız. Amortisörle taşıyıcıyı birleştiren cıvataları söküyoruz. Biri çıktı, diğerini de çıkartıyoruz. İki adet cıvatası var. Diğer cıvatamız da çıktı. Rot başını çıkardık. Tekrar somununu takıyoruz.
Taşıyıcı.
Evet, taşıyıcıyla amortisör ayrıldı. Aksı çıkartıyoruz. Tabii çıkartırken yağ da malum çıkıyor. Yağ da bir yandan boşaltıyoruz. Akan yağ bu şekilde bidona gidiyor. Sağ aks çıktı. Alt rekor cıvatasını söktük. Şimdi üstü sökeceğiz.
Vakum yağlama rekor borumuz söküldü.
Yağlama borumuz çıktı. Bakın burada zaten hala aktif bir yağ var. Birazcık sildik. Şurada bak siyahlık. Şimdi gidecek. Bakacağız buna, sıfırı varsa sıfırını alacağız ama sorduk yok. Ona göre tamirat işlemleri gerçekleştirilecek.
Enjektör borularını çıkartıyoruz. Borular çıktı. Enjektör soketleri de çıktı. Tesisatı ayırdık bu şekilde. Enjektörler çıkacak şimdi. Enjektörün cıvatalarını T kırk tors anahtarla söküyoruz. Enjektörler çıkıyor. Önce bir tanesini çıkardık. Son hali bu şekilde.
Çok siyah duman atıyor bu araba.
Evet. Diğerlerini de sökeceğiz. Diğer enjektör de çıktı. Külbütör kapak cıvatalarını söküyoruz. Kapağı çıkaracağız. sekiz lokmayla söküyoruz. on lokmayla düzeltiyorum. Külbütör kapağını çıkardık.
Evet arkadaşlar, buradan kaçırıyor abi.
Tam şu bölgeden, ustanın gösterdiği bölgeden kaçırmalar var.
Tam aynen. Tam tam köşede sıfır conta sürmemişler. Köşede.
Sıvı conta sürülmemiş. Kapağın içi. Conta değişecek mi? Külbütör kapak contası değişecek. Kaçağın olduğu bölümleri bezle temizliyoruz.
V kayışını ayırdık. Şimdi krank kasnağını sökeceğiz. Krank kasnağı çıktı.
Şimdi bu krank kaşına şunu göster abi.
Tamam. Eski kayışın parçaları hala içinde duruyor kasnağın.
Aynen.
İçini temizleyelim kasnağın.
Aynen. Ve buradan bitik ya bu.
Bu şekilde sıkıntı oluyor diyor ustamız. Bunun temizlenmesi lazım diyor. Aracımızın yağ kaçakları mevcuttu. Göstermiştik zaten. Şimdi temizliğe başlıyoruz. Benzin tabancamızla güzelce temizleyeceğiz. Ustamız maskeyi taktı. Benzin kafa yapmasın diye. Arkadaşlar krank kasnağını ustamız inceledi. Kurtarmıyor diyor. Ya sıkıntılar var. Şu bölgeye bakarsanız iç kısmına. Biri nasıl diyor, biri nasıl diyor. Kurtaramadığı için yeni kasnak sipariş ettik. Kasnağımız da geldi. Yeni krank kasnağını takacağız. Gördüğünüz gibi sıfır. Yeni krank kasnağımızı takıyoruz. Yeni vakum rekor yağlama borumuz da geldi. Gördüğünüz gibi. Eskisini de göstermiştik. Şimdi yenisiyle değiştireceğiz. V kayışını yeniden takıyoruz. V kayışını taktık. Eski sağ aksı takıyoruz. Değiştirmemiz gerektiğini söylemiştik ama hiçbir yerde bulamadık ne yazık ki. Bu yüzden eskisini takıyoruz tekrardan. Z-Rod'u çıkardık. Sağ Z-Rod. Z-Rod'lar değişecekti. Yeni sağ Z-Rod. Taşıyıcı ile amortisörü tekrardan birleştirdik. İki cıvatası da sıkılıyor. Sağ aks somunu da sıktık. Az önce gösterdiğimiz vakum yağlama borumuzu takıyoruz. Yeni.
Şimdi sol Z-rota geçtik. O da değişecekti. Yeni sol Z-rot takıyoruz. Sağ tekerleği takıyoruz. Külbütör kapağını takmadan önce balata spreyiyle güzelce yıkayıp temizliyoruz. Enjektör keçelerini değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yağ kaçakları mevcuttu. Pardon. Yeni enjektör keçelerimizi çakıyoruz. Üçü de tamam. Yeni keçelerimizi taktık. Şimdi külbütör kapak contasını da oturtuyoruz. Conta da yeni. Külbütör kapağını oturtuyoruz. Külbütör kapağını sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkıyoruz. Enjektörleri güzelce temizledik. Şimdi takacağız. Diğer enjektörleri de taktık. Enjektör borularını taktık. Eksentrik kapağını sıkıyoruz. Onu da kapattık. on lokmayla sıkıyoruz yine. Şimdi enjektör soketlerini bağlayacağız.
Alamıyoruz ama o şey.
Geri dönüş hortumunu da bağladık.
Bir marşa basayım, hava alayım sonra
Evet, şimdi marşa basıp hava alacağız. Sonrasında kontrollerimiz devam edecek. Artık aracımız bitmek üzere. Diğer ustalarımız da işlemleri takip ediyor. Direktif veriyorlar.
marşa geç.
Küçük Emrah gibi bakıyor, bak bak. <laughs> dört Eylül Çarşamba günü mesaimizin sonuna geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar. beş Ekim Perşembe günü sabahından herkese günaydın. İşletmemize geldik. Merhaba arkadaşlar. Accent aracımız işletmemize geldi. Sadece aksı kalmıştı takılacak. Ondan sonra işlemleri tamamlanacak. Bu arada Tourneo aracımız da var, Ford. Bunun da bayağı bir işlemi çıktı. Muhakkak YouTube'da izlemenizi tavsiye ediyorum. Videosu çekiliyor şu anda. Temizlik yapıyoruz. Arka krank keçesi değişecek. Baskı balata değişecek. Şanzımanın içindeki baskı balata bilyası değişecek. Aracımızı kanala çektik. Kanala indik. Alt taraftan incelerken şunu fark ettik ki e, alt tarafını temizlemiştik güzelce. İki gün sonra şu bölgeden kaçırdı, tapanın olduğu yerden ve şuradan kaçırdı. Burada da macun var. Şu anda karterde yağ kaçağı mevcut. Burada da zaten kaynak atılmış daha önce. Karter işlem görmüş ama macunun olduğu yerden kaçırıyor. Yani tam gösteremiyoruz. Şöyle en fazla gösterebiliyoruz.
Aynen.
Yani şu bölge, şu beyazlık alanların olduğu yerde macun var. Tam onun olduğu yerden kaçırıyor. Zaten gördüğünüz gibi siyah olmuş. Karterin mi değişmesi gerekiyor? Ustamız diyor ki yani çok kaynak var diyor. Zaten hasar almış. Yani daha da kurtarmaya, çabalamaya gerek yok. Değişsin diyor. Müşterimize sorup değiştireceğiz. Ustamız başka yerlere de bakıyor. Herhangi bir yerden bir başka bir kaçırma var mı diye. Gözüküyor mu usta şu an? Evet, üst kapak contası değişmişti zaten. Karter dışında başka kaçak yok. Karteri soracağız müşterimize, okey verirse değiştireceğiz. Kurtarılmayacak halde çünkü. Yani tavsiye de etmiyor ustamız. Tekerlekleri yeniden söküyoruz. Sağ tekerleği sökeceğiz. Tekerlek çıktı. Aks somunu söküyoruz. Amortisörle taşıyıcıyı ayıracağız şimdi. Eski sağ aksı çıkartıyoruz arkadaşlar. Öncelikle yeni aksı bulamamıştık. Bu yüzden eskisini takmıştık. Bilgilendirme de yapmıştık. Ama aksı bulduk. Aks geldi. Yeni aksı takacağız şimdi.
Bak neden bu kadar kaldı?
Eski aksı çıkardık.
Bak.
Aksi çıkartacağız ama akisin mili bulunmuyor. Çok zor bulunuyor. Şimdi tornacı tamire götüreceğiz bunu. Sıfırı var. Bulduk, siparişle geliyor ama çok pahalı. beş bin bantlarında, dört bin bantlarında.
Aks değişiyor ama mil tamire gidiyor. Mil bulamadık değil mi? Ya var da pahalı.
Evet, mil, mil çok pahalı. Siparişte geliyor. Bunu da tornacıya gönderiyoruz. Şimdi tornacı bunu yapacak. Aksın sıfırını takacağız.
Tamam. Gelen yeni aksımız.
Aksla birlikte tornacıya gidecek. Tornacı hem mili takacak hem de yeni aksın montajını yapacak. Kyoto orijinal. Bu şekilde.
Yeni aksımız geldi. Milimizi de tornacıda tamir ettirdik. Hazır, şimdi araca takacağız. Kanala indik. Aracımızın yeni aksını da taktık gördüğünüz gibi. E, karterde sıkıntı var demiştik arkadaşlar. Göstermiştik de işte macunun olduğu bölgeden ve kaynağın olduğu bölgede, bu gerçi burada kaçırma yok ama şu bölgeden, macunun olduğu bölgeden kaçırma var demiştik. Karterin değişmesi gerektiğini, değişmesinin daha iyi olacağını söylemiştik. Ustamız da o şekilde söylemişti. Müşterimizle iletişime geçtik. Müşterimiz şu anlık kartere bir işlem uygulamayın dedi. Sonrasına bakacağız dedi. İstemedi kısacası. Bu yüzden kartere olduğu gibi kullanıyoruz. Bu şekilde gönderiyoruz. Herhangi bir işlem uygulamadık kartere. Onun dışında şanzıman yağımızı da koyduk. Başka bir problemi kalmadı aracın. Şimdi test sürüşüne çıkacağız. Aracımızın işlemleri bitti. Test sürüşü için işletmemizden ayrıldık. Aracı test edeceğiz. Son durumu nasıl bakalım. Test sürüşümüz başladı.
Düz yolda akslerden ses gelmiyor Cevher.
Evet.
Nasıl?
O yüzden testi konuşuyorlar.
Güzel güzel.
Şu an alt takımı kontrol ediyoruz. Herhangi bir ses var mı diye.
Aracın şu an alt takımında hiçbir sıkıntı, ses yok.
Yok.
Şimdi aksleri kontrol edeceğiz.
Şimdi aksı kontrol edeceğiz.
Önemli olan sağ akis, çünkü aksi sıfır yaptık. Mini ile beraber. Ses var mı? Duyuyor musun lan sen? Yok.
Yok, temiz.
Bakalım. Şu anda hiçbir ses yok. Tamam. Bu iş olmuş.
Akslarda hiçbir sorun yok. İşletmemize geri dönüp kapanışını yapacağız. Hyundai aracımızın işlemleri sona erdi. Aracı müşteriye teslim edeceğiz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.